CMAS 1 yıldız dalış eğitimi, dünya genelinde kabul görmüş bir dalış eğitimi standardıdır. Bu eğitim programı, sıfır deneyime sahip olanlara temel dalış becerilerini öğretmek için tasarlanmıştır. Sığ su dalışları için temel becerileri öğrenmek için bir başlangıç seviyesi programıdır. Bu programda, dalıcılar açık su şartlarında dalış yapmayı öğrenirler. Eğitim, teorik dersler, havuz uygulamaları ve denizde pratik dalışları içerir. Dalıcıların temel dalış becerilerini öğrenmelerine yardımcı olur. Bu beceriler arasında maske temizleme, regülatör kullanımı, basınç dengesi kurma, güvenli dalış prosedürleri, dalış planlaması ve su altı dünyasının keşfi yer alır. Eğitim süresi ve maliyeti, eğitim veren kurum veya dalış merkezine göre değişebilir. Eğitim sonunda başarılı olan dalıcılar, CMAS 1 yıldız dalıcı sertifikası alırlar ve dünya genelinde sığ sularda dalış yapabilirler.